Din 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 din. Yeterli sana hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Atak. Bugün sizlerle birlikte Plant versus. Zombies oynayacağız arkadaşlar. Hemen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başladık. Dın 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 dın. Şu sıfır alacağım. Şunu şunu. Şunu alalım. Şunu alalım. Bir de sonunu alsak arkadaşlar. Bomba alalım. Yok, bomba almayalım. Şunu size göstereyim arkadaşlar. Galiba güneş ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen dik dik. Burada sıfır tane şeyimiz var. Zombiler daha gelmedi. Şundan dikelim hadi artık. Bu ne işe yarıyor ki? Aa, ben bunu biliyorum. Arkadaşlar bu çok güzel. Gerçekten bu çok güzel. Bu on beş veriyor ama şimdi bu yavaş yavaş büyüyecek, büyüyecek arkadaşlar. Büyüyünce bize daha çok vermeye başlayacak. kırk oldu. Bir tane daha koyalım şundan. Hadi be küçük, hadi yenersin. Küçük ger- gerçekten çok güçlü ya. O yeşilin gücüne sahip. Yeşil aynı güçte. Gerçekten. Şuna da şöyle koyduk. Nice. Tak, tamam. Şuradan koyalım. Neyse, küçük küçük yıldız veriyor ya, çok tatlı. Evet, şimdi artık askerlerimizi koymaya başlayalım herhalde. Değil mi yani? Arkadaşlar. Şuradan koyalım. Pat. Pat. Pat pat. Ve pat pat, tamam, o da olacak şimdi birazdan. Yeni çıktı, bakalım ne çıkacak hediyemizden. Man menü diyor. Ben şimdi man menü yapamam ya. Şimdi yapmayacağım arkadaşlar. Yukarıdan da geliyorlar zaten. Şuradan koyalım. Çok iyi gidiyoruz. Tamam. Şuradan koyalım.
Jeton çıktı, hatta alalım jetonumuzu. Azıcık daha paramız oldu sonuçta arkadaşlar. Hayır. Lan. Hayır. Sen çık. Seni koymamız lazım. Hayır. Lütfen öldür. Lütfen. Yes be. Öldür, helal sana. Şimdi onu kaldırmamız lazım. Bak işte bazı yerlerde korumalarımız yok gerçekten. Sıfırı gel sana, şunu öldür. Tamamdır. Olmaz o, acaba o alacak mı? Hadi. Ay sakın ölme. Ay o sonunda aldı. Nice, tamam. Her yerden korumalarımız var. İşte şunu şöyle koyalım. Gerçekten büyüdü o mantarlarımızda. Arkadaşlar. Çok iyi. Ben küçüklerini sildim arkadaşlar şimdilik. Çünkü şey olacak. Bir dakika. Beni silmem lazım arkadaşlar. Çünkü ben artık küçükler zaten artık bir işe yaramıyor. Yakın mesafe zaten. Artık hadi bir tane güneş beni ne kadar yavaşsın. Tamam, çok iyi. Şimdi şuradan azıcık daha dikmem lazım çiçeklerden. Ya ben azıcık oynayıp geleyim. Video çok uzun olmasın, ben azıcık oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben ikinci finale kadar geldim. Gerçekten çok kötü gidiyoruz. Ağzımızı burnumuzu kırdılar. Şu adam yine geliyor oradan. Ya Allah belanı versin senin. Koşun artık hadi. Yapma be. Oradan hiç kalmadı, kaybedeceğiz. Lütfen. Lütfen hayır. Al bakayım. Hadi. Yaparsın sen. Yaparsın. Yaparsın. Hadi be, yes adamsın. Son anda be. Oh çok iyi oldu valla. Şu üçlü koymam lazım, yoksa biz onu şey alamayız. O gitar kafalıyı şu önüne azıcık koyayım. Şunu hemen koyayım arkadaşlar. Belki alış. Şu üçlü koyacağım şuna ben arkadaşlar. İkinci finale geldik. <clears throat> Tamam artık. Tam aldık. <clears throat> Aldık arkadaşlar. Kesin. Ama final geldi. Şurada ikili koyalım, sonra şu kaldı. Şurası ikili olarak. Şimdi şunları da kaldıralım arkadaşlar. Çiçeğimiz yok. Yok. Çok az.
Bu koyan koyduk mu çat ve çat dokunamıyoruz, tamam. Final hazırlıklı değilim. Şu örneği en azından korumalık olarak koyayım ben yine de. Şunlardan. Aha doğuyor. Evet, çıkıyorlar bunlar mezarlıktan arkadaşlar. Bayağı bir güçlüler. Şöyle koyacağım. Sadece bir iki satızdan arabam, arabamız yok ama olsun. Yeri alabiliyoruz gibi sanki. Şurası sadece kötü oldu. E galiba şu anda arabası gidecek. Final zaten bitti sayılır. Yine de kazanacağız yine de yani. Evet. Galiba kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz sadece şu taraftan. Yok, kaybetmeyeceğiz. Hayır. Onu yenmen lazım. Onu yenmen lazım bak. Bak sakın. Bir dakika, çok az kaldı ya. Oh be. Tam kazandıktan sonra aç bakayım şöyle onu. Şimdi kazandık, evet. Evet arkadaşlar, kazandık. yetmiş beşlik bunu aldık. Bu çok güzel. Gerçekten de tamam. Evet, ben bunu biliyorum zaten. Olsun. Hey. Evet, arabasında şey. Evet. on bin liralık. Bu neymiş? Hadi alalım. Yes. Yes, jump ne? Level üç en sevdiğim ya. En sevdiğim karakter geldi. Tamam, bir şey var mı? Tamam. yedi sekiz dokuz, tamam. Oha, kapı zırhlı geldiler. Ay, şunu kapı için şunu alacağız arkadaşlar. Şunu kapı diyor. Şunu alalım. Ee, şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. En son arkadaşlar mayın alalım. Bir dakika. Mayın alalım. Evet, mayın güzel. Evet, mayın alarak devam ettik arkadaşlar. Ya yine mezarlıklar çıktı. Şu yetmiş beşlik arkadaşlar kapılıyor, öldürmeye işe yarıyor. Gerçekten. Hmm, evet. yirmi beşlik oldu. Sonra da gelsin mayın koyacağım. Evet, çubuktan gördüğünüz gibi sadece bir tane final var. Bir de geliyorlar. Sana al bakayım, bu sana yeter. Evet. Tamamdır.
Evet, olacak şimdi. Vay, çok hızlı patlıyor. Mayını yapsak arkadaşlar çok hızlı patlıyor. Bu gece olduğu için olabilir mi acaba? Bir tane daha geliyor zombimiz. Onun için öldüreceğim. Tak, burası yeter. Tamam. Hadi artık bir tane daha çiçek. Çok yavaş çalışıyorlar ya gece olduğu için. Gece olduğu için hani güneş görmüyorlar ya. Çok yavaş ondan olabilir. İşte mayın da çok yavaş, çok hızlı patlıyor. Neyse. Buradan bir tane geliyor. Hadi artık ya, bir tane güneş bile vermedin ya. Koyalım. Gece olduğu için arkadaşlar hiç vermiyor artık. Şuraya koysam güzel olacak bence. Tamamdır. Bir tane silah koymak istiyorum. Oo, fena bir geliyorlar şu anda. Artık bir tane güneş vermediniz ya. Siz ne kadar pisliksiniz de artık ya. Mesela sizi mi bekleyeceğim ben ama. Canım sıkılıyor yani. Hadi iki tane daha ben kaybedeceğim sizin yüzünüzden. Bir tane mayın hadi. Anamsın be mayın. Onu azıcık engellemen lazım beni. Üf. Güneş dersin Allah belanızı versin ya. Kaybedeceğiz arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Engellemek için şunu şöyle koyayım. Ha, çok iyi oldu. Ah, çok iyi oldu arkadaşlar. Bir tane oradan zırhlı geliyor. Şimdi yolun açık kalsın. Tamam. Üf, Allah sizin belanızı versin. Allah sizin bin belanızı versin. Buraya hani mal gibi geliyor ya, tövbe. Git al bakayım sana. Hı. Güneşten Allah belasını versin. Mal gibi bir de gülümsüyor. Ne gülümsüyorsun? Arkadaşlar ben azıcık oynayıp geleyim frene kadar. Evet arkadaşlar geldim. O kapılı şu yetmiş beşliği koydum kapıda öldürmek için. Ama onu siz görmediniz arkadaşlar. Bu arada baş, baştan başladım çünkü benim ağzım burnum kırdılar. Neyse. Buradan devam ederiz yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu önden. Hayır! Neyse zaten yüzü koyabiliyorum. Şu önden de şu sıfırı buraya koyalım arkadaşlar. Hemen şuradan. Hepsi de büyümek üzere. Arkadaşlar burada güneş koymayacakmışız. Burada bu mantar güneşini koyacakmışız. Çünkü gece olduğu için o güneşler yapamıyor. Bu mantarlar güneş yapması lazım. Bu arada finale yaklaştık. Yaklaştık, şöyle koyalım. iki yüz iki yüz alırım da aha. Geldi yine giyiyorlar. Neyse şöyle.
Bir hadi da bir. Aa, kapılı geliyor, kapılı. Nereden geliyormuş? Tamamdır abicim. Nasıl koyuyoruz? Uzaktan nasıl arkadaşlar, köpük de çok güzel. Bu arada köpük nasıl şey yaptığını aha. O mantarımı yediler pislikler. Hepiniz pissiniz. Sen de al onu böyle. Po. Po. Hadi bakayım, tamamdır. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Ve bir. Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Ve aldık. yetmiş beşlik mezar yerindeyimiz arkadaşlar. yetmiş beşlik mezar yiyor ama çok kötü, ben onu. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Level dört diyor. Şey işte güneş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı kapatmayın.